Selamünaleyküm. MTC dediğimiz yani mezhepler, tarikatlar, cemaatler serisine devam ediyoruz. Aslında mezhepler, tarikat ve cemaatler birbirinden çok farklı şeylerdir. Fakat bütün bunları birleştirmemdeki ana tema şudur. Bugün biz gelenek olarak, başkasının yorumu olarak aldığımız şeyleri din yerine ikame ediyoruz ve insanları da kolay bir şekilde tekfire kaçabiliyoruz. Bunları yani ayrıştırma olarak bir çatı altına topladık. Çünkü Peygamber Efendimizin vefatından sonra İslam toplumu içerisinde doğmuş olan herkesin müthiş bir dezavantajı vardır. O da şudur ki içerisinde büyüdüğü geleneği, örf, adet, ananeyi veyahut da büyüklerin sözlerini, herhangi kişilerin yorumlarını din yerine telakki edebiliyoruz ve bu din olarak telakki ettiğimiz düşünceyi kabul etmeyen herkesi de çok kolay bir şekilde tekfire kaçabiliyoruz. O yüzden ihtilaflar rahmettir, tefrika ise iyi değildir. Müslümanlar, inananlar bir çatı altında toplanmalıdırlar. Yani innemel mü'minune ihve dediğimiz şey, inananlar kardeştir. Bundan ayrıldığımız için her geçen gün imkanlar dahilinde Müslümanlar birbiriyle vuruşuyor. Yani bu bazen sosyal medyada atışmak oluyor, bazen çay içerken kavgaya gitmek oluyor. Eğer seviye daha kötüyse ve şartlar da buna müsaitse bu sefer insanlar birbirlerini vurmaya kadar, birbirlerini öldürmeye kadar ayrılığa düşebiliyorlar. Eğer şartlar mümkün değilse de evlerini, yuvalarını sırf bu yanlış anlayışlarından dolayı da yıkabiliyorlar. Şöyle bir şey var. Şimdi doğruyu öğrenmek kıymetli bir şey. Bazen de doğruyu öğrenirken yanlışlardan başlamak da, yani eleye eleye gitmek de önemlidir. Burada bunu yapmaya çalışacağım. O da evvela Şia'dan başlayacağım. Çünkü geleneğin din yerine ikame edilmesini en fazla mezhepler içerisinde Şia yapmıştır. Yani Şia'nın din dediği şeyin aslında %90'ı ölçmedim oturup tabii ki ama yani kahir ekseriyeti gelenektir. O yüzden Şia'yı anlatmaya çalışacağız. Şia kelime manası olarak taraftar demektir. Misafiri uğurlamak demektir. Arapçada bu gibi manalara geliyor. Bir gruptan ayrılmak manalarına da geliyor. Islah manası ise yani aslında halkın anladığı, toplum içerisinde kastedilen manası ise şudur. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali'nin nasla yani ayetle ve tayinle, bizzat Peygamber Efendimizin tayiniyle imam olduğuna inanan, bununla birlikte bu imamiyet meselesinin yani Hazreti Ali'den sonra da imam olacak kişinin mutlaka Hazreti Ali'nin soyundan olması gerektiğine inanan, bir de bu imamların Peygamber Efendimizin dışındaki bütün peygamberlerden daha üstün olduğuna inanan, dünyanın bütün ahvalinin kendisinden sorulduğuna inanan ve bu insanların yani imam dediğimiz kişilerin masum olduğuna inanan gruba verilen isimdir. Yani aslında Şia dediğimiz şey özet olarak şudur yani: İmam nas ve tayinli olacak. Bu imamlar masumdurlar ve bundan sonra kıyamete kadar da bu imamlar aynı Hazreti Ali'nin soyundan gelmek mecburiyetindedir. Şia bir şemsiye kavramdır. Şia dediğimiz zaman da aslında İmamiye var, İsmailiye var, Zeydilik var. Bir de bunların alt kolları var. Mesela İmamiye'nin alt kolu dediğimiz şey Nusayriliktir.
Şeyin de İsmailiye'nin alt kolu da Dürziliktir. Bunların hepsi aslında Şia kavramı altına toplanır. Müslümanların %10-15'i kadarında Şia olduğu söylenir. Yani bugün Müslümanların, bütün İslam alemindeki Müslümanların 10-15 kısmı kendisini Şia olarak tarif ediyor. Tabii ki kendi aralarında dediğim gibi ayrılıyorlar. Bazı çok şiddetli oluyor. Yani İslam'dan çok daha uzaklaşmış oluyor. Bazıları ise enteresan farklı görüşleri benimseyen insanlar oluyor. İmamiye de bütün Şia'nın aslında lideri diyebileceğimiz en başı çekendir. Bu da İran'dır. İran anayasasında mezhep olarak İmamiye'yi benimsediğini söylüyor. Bunlardan sonra şunu söyleyeyim. Bir de bizim şifahen duyduğumuz hep yanlış şeyler vardır. Aslında yanlış değil de eksik demek daha doğru olur. Şia'nın işte Kur'an-ı Kerim'in eksik olduğunu veya fazla olduğunu iddia etmeleri. Bir de Hazreti Ebubekir, Ayşe validemiz ve Ömer radıyallahu anh'a sövmeleri gibi. Evet, bunu yapanlar var ama bugün günümüzdeki Şia alimlerin bunları kabul etmediğini, yani bu tarz işler yapanları da Şia'dan kabul etmediklerini söylüyorlar. Bu aslında iyi bir ilerleme. Bu güzel bir şey. Yani bunu da bilmekte fayda var. Yani bütün Şiiler Kur'an-ı Kerim'in tahrif olduğunu düşünmüyorlar. Hepsi Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Ayşe veya sahabenin diğerlerine sövmüyorlar. Bu dedim ki bunu söylemekte de fayda olduğu kanaatindeyim. Bundan sonra şunu ekleyeyim. Şia'nın temelini, esasını imamiyet meselesi alır. Yani imam meselesini çıkardığınız zaman geriye hiçbir şey kalmaz. O da şuradan kaynaklanır. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra Müslümanlara bir baş lazım mıdır? İttifakla bütün mezhepler evet lazımdır demişlerdir. Fakat bu kim olacaktır? Şia'ya göre bu muhakkak ayetle olmak zorundadır. Peygamber Efendimiz de bunu yapmıştır. Hazreti Ali'yi seçmiştir. Bundan sonra da Hazreti Ali'nin seçtikleri yine Hazreti Ali'nin soyundan olmak şartıyla ila nihayet devam edeceklerdir inancı hakimdir. Onun dışındakiler de daha doğru görüşse şudur. Evet, bir Peygamber Efendimiz'den sonra işlerini, dünya ve ahiret işlerini idare edecek bir lidere ihtiyaç vardır. Ama bu ayetle olmak durumunda değildir. Allah-u Teala bunu müminleri bırakmıştır. Yani onların kendi tercihleriyle bulabilecekleri bir şeydir. Şimdi bunda neye dayandırıyorlar? Yani Şia dedik ya, geleneği din olarak kabul ediyor ve bunu dikte ediyor. Bunu da birçok insanın bugün yaptığı gibi, yani biz konuşurken mesela karşı tarafı ikna etmek istiyorsak fikirlerimizi yanlış bile olsa, yani bizim anlatacağımız şeyle alakası bile olmasa dini bir yere isnat ettirmek, yaslamak isteriz ki karşı taraf daha kabul, ikna olsun. Bu doğru bir şey değil tabii ki. Çünkü alakasız şeyler de birbirine isnat edilebiliyor. Bu bugün tarikatlar için de söz konusudur, cemaatler için de söz konusudur. Keza mezheplerde de böyle şeyler var. Mesela Şia Kendisini kabul ettirmek için bizzat Peygamber Efendimizin döneminde olduğunu iddia ediyor. O dönemde başladığını insanlara söylüyor ve diyor ki Şia'nın bidayeti başlangıcı Gadir Hum olayıdır. Aslında bunda çok farklı görüşler var. Kimisi diyor ki Hazreti Adem'e bile Hazreti Ali'nin imam olacağı bildirilmiştir. Yani Adem Aleyhisselam döneminden başlatanlar da var. İşte Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra başlatanlar da var. Başka görüşler de var ama en ele avuca gelir, en fazla konuşulan, en fazla kabul gören Gadir Hum hadisedir. Gadir Hum Mekke ile Medine arasında bir yerdir. Peygamber Efendimiz veda haccından sonra ashabıyla beraber geri dönüyor. Bu yere geldiğinde, yani Gadir Hum denilen yere geldiğinde kendisine ayet geliyor. İşte ya eyyüher Resulü, ey Nebi, belliğ ma unze ileyke min rabbik. Ey Resul, sana indirileni tebliğ et, anlat. Ve inlem tefal fema bellagte risalete. Eğer bunu yapmazsan, yani sana indirdiğimiz şeyi insanlara anlatmazsan o zaman görevini, vazifeni yerine getirmemiş olursun. Vallahu yasımuke minen nas. Allah seni insanlardan korur. İnnallâhe lâ yehdil kavmel kâfirin. Allah kafirleri hidayete erdirmez. Bu ayet nazil oluyor. Şimdi bu ayet nazil olduktan sonra da Peygamber Efendimizin şöyle bir şey söylediğini iddia ediyorlar, rivayet ediyorlar Şialar. Diyorlar ki Allah Resulü buyurdu ki ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Bunun akabinde de yine Maide suresinde gelen El yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm nimeti ve radîtu leküm İslam'e dine. Bugün size dininizi tamamladım. İşte size nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Şimdi bütün bu parçaları birleştirerek Şia diyor ki Allah Resulü normalde ümmeti kabul etmeyeceği için söylemekten çekinmişti. Neyi? Hazreti Ali benden sonra imamdır. Bu kendisine tebliğ edilmişti Allah tarafından. Söylemesi emredilmişti. Ama Allah Resulü korktuğu için, çünkü korkuyu da şöyle ifade ediyorlar. Bunu söylerim ben sahabeye. Sahabelerim de bana bu hususu yapamazlar. Yani Hazreti Ali'nin imametini kabul etmezler ve dinden çıkarlar. O zaman ben bunu gizleyeyim. Haşa, Peygamber Efendimiz'e bu aslında çok büyük bir iftiradır. Ama ayeti böyle yorumluyorlar. Allah seni insanlardan korur dedikten sonra ve vazifeni yapmamış olursun tehdidinden dolayı Peygamber Efendimiz Ali'nin, Hazreti Ali'nin imam olduğunu ashabına açıkladı. Ve ondan sonra da açıkladıktan sonra da diğer ayet geldi. Sizin için din artık tamam oldu. Böyle bir dayanak kendilerince oluşturuyorlar ve bunun iddiasını sürekli ön plana sürüyorlar. Peki aslında bu hadise böyle mi? Yani Gadir Hum denilen yerde böyle bir şey gerçekleşti mi? Bütün kaynaklarda, yani birçok kaynaklarda Gadir Hum açıkça kesinlikle geçmiyor. Yani böyle bir hadise var. Peygamber Efendimiz ashab-ı kiramla topluyor ve onlara ayeti anlatıyor. Az önce bahsettiğimiz ayeti anlatıyor. Fakat bunun Gadir Hum olarak çok söylenmesi aslında pek de mümkün değil.
Burada şu var. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali ile olan bazı şikayetleri değerlendiriyor. Yani bu sözü söyledi mi söylemedi mi peki? Olay şöyle. Sahabe-i Kiram Efendilerimizden kimdi? Büreyde. Büreyde radıyallahu anh diyor ki ben Ali ile birlikte Yemen'e gittim. Onun bazı kusurlarını gördüm. Hazreti Peygamber'in yanına geldiğimde durumu da anlattım. Peygamber de bana dedi ki ey Büreyde, ben müminlerin nefislerinden daha evla değil miyim? Ben de dedim ki evet ya Resulallah, sen tabii ki daha evlasın. O zaman Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ben kimin mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır. Yani konu aslında şu. Başka bir rivayet de var, aşağıda devam ediyor. Onu okumayacağım ama Hazreti Ali ile Sahabe-i Kiram Efendilerimiz bir yolculuk yapıyorlar. Yolculuk esnasında bir hadise olayı geliyor. Hazreti Ali biraz fazla tepki veriyor. Fazla tepki vermesinin sebebi de dini hassasiyetinden dolayı. Allah Resulü de az önce söylediğim gibi ben kim mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır. Yani onu idare edin gibisinden. Başka bir yerde diyor ki Hazreti Ali bunu dini hassasiyetinden dolayı yapmıştır. Yapılan yani sahabe Efendimizin şikayetinin sebebi şu. Bir olay oluyor, Hazreti Ali fazla tepki veriyor. Ama Hazreti Ali'nin fazla tepki vermesinin sebebi siz yani dine muhalif veya işte çok doğru olmayan bir fiili nasıl yaparsınız gibisinden. Peygamber Efendimiz de diyor ki yani bunu siz niye şey görmüyorsunuz? Böyle hoşgörüyle karşılamıyorsunuz. Çünkü Ali din hususunda şeydir diyor. Tutucudur, sağlamdır gibisinden. Dolayısıyla bu söz var ama sözün söylenme sebebi de bu. İkinci olarak da yani bunu söyledikten sonra şunu da ilave etmek gerekiyor. Yani bunu kabul ettik diyelim ki. Peygamber Efendimizin Hazreti Ali için ben kimin mevlası isem Ali de onun mevlasıdır sözünü aynen öyle kabul etsek bile sahabeler karşısında böyle anlaşılmış mıdır? Kesinlikle böyle anlaşılmamıştır. Çünkü şey geliyorlar, diyor ki Hazreti Ali'nin torunlarından birine geliyorlar. Diyorlar ki yahu demedim Peygamber Efendimiz ben kim mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır. Dolayısıyla şu anda olması gereken Ali'nin imam olması değil midir? Diyor ki çok harika bir şekilde Hazreti Ali'nin kendi torunlarından olan yani diyor ki eğer öyle olsaydı Peygamber Efendimiz bunu açıkça beyan ederdi. Derdi ki Ali radıyallahu anh, Hazreti Ali benden sonra imamdır, siz de buna biat edin açıkça derdi. Eğer bu dinin bir emri olsaydı bu oruç gibi zekat gibi açıklanırdı diyor. Yani anlıyoruz ki buradan aslında bu Şia'nın yaptığı çok zorlama bir anlayıştır, düşüncedir. Bir de şu var. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman radıyallahu anh'ın halife olma döneminde hiç böyle bir şey gündeme gelmemiştir. Yani Allah Resulü deseydi ki benden sonra İmam Ali'dir. O zaman Hazreti Ebubekir'in hilafeti konusunda o kadar sahabe var. Bunların hiçbirisi uyumuyor. Hepsi Peygamber Efendimizin sözlerini ezberliyorlar, konuşuyorlar, kimisi yazıyor vesaire. Bunun bilincinde olurlardı. Ama Allah Resulü vefatından sonra sahabe arasında bir baş olması hususunda malum bildiğimiz hadiseler olsa bile hiç kimseden şöyle bir şey çıkmıyor. Yahu peygamber buyurdu ya Hazreti Ali imam olacak diye. Böyle bir şey söz konusu değil. Hazreti Ali'nin kendisinin de şöyle bir sözü yok. Yani imamlık imamet, Halife olmak benim hakkımdır. Dolayısıyla benim imam olmam gerekir gibi kendisi bile söylemiyor. Buna ilaveten Hazreti Ali'ye soruyorlar senden sonra oğluna biat edelim mi diye, siz bilirsiniz diyor. Buna ilaveten işte Hazreti Hasan'ın kendisi Muaviye'ye, Hazreti Muaviye'ye hilafeti kendisi teslim ediyor. Eğer ki böyle bir şey olsaydı, yani Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali Kur'an-ı Kerim'le, ayetle, nasla, Peygamber Efendimizin bizzat tayiniyle halife olması icap etseydi, başta Hazreti Ali bunu istemese bile dinin emridir, biliyoruz çünkü hassasiyetini, kendisi derdi ki benim imam olmam lazım. Keza torunu, oğlu derdi ki babam imam olması icap ederdi. Bizim hilafetten vazgeçmememiz gerekiyor derdi. Yani Hazreti Muaviye'ye hilafeti terk etmemeleri gerekirdi. Bütün bunlardan anlatmaya çalıştığımız şey şudur. İmamiye'nin, Şia'nın esasını imamiyet meselesi oluşturur ve bu insanlar da diyor ki aslında akla, mantığa, gerçekliğe o kadar ters, o kadar yanlış bir şey ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesi de Hazreti Ali bundan sonra imam olacaktır ve ondan sonra da sadece onun soyuna bu has olmuş bir şeydir. Niye bu terstir? Çünkü Kur'an'da ne Kur'an'ın anlattığı Peygamber Efendimiz'in anlayışı hep şudur. Ne hiç kimsenin birine akraba olmakla, birine yakın olmakla hiç kimseye üstünlüğü söz konusu değildir. Bakalım ekleyeceğimiz başka bir şey var mı? Bugünlük bu kadar olsun. Nasipse anlatamadığımız yerleri, eksik kaldığını düşündüğüm yerleri bir sonraki videoda yine devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.